Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Evet, yine gazetelerle devam edelim. Beşiktaş bölümümüzde e, gazete başlıklarında Beşiktaş'ta neler oluyor, nasıl yansımış bir bakalım. Yine e, Beşiktaş Kartal zor virajda başlığı atılmış. Daha önce de e, yine bu tip haberler vardı. Özellikle de, milli takım arasından sonra Beşiktaş'ın üst üste oynayacağı zorlu maçlar var. Onlara dikkat çekiliyordu. Yine aynı şekilde Kartal zor virajda başlığı atılmış. Süper Lig ve Şampiyonlar Ligi'nde on maçı geride bırakan bu karşılaşmalarda beş galibiyet, üç beraberlik, iki yenilgi alan Beşiktaş on beş Ekim'den itibaren çok zorlu bir maratona giriyor. Kartal için sezonu adeta yeniden başlıyor. Siyah beyazlar yirmi yedi Kasım'daki Giresun maçıyla noktalanacak süreçte birbirinden zorlu dokuz sınavdan geçecek. üç Şampiyonlar Ligi, altı Süper Lig maçına çıkacak. Fikstür Cuma günkü Başakşehir mücadelesiyle start alıyor. Beşiktaş bu süreçte iki kez Sporting'le ve Ajax'la karşı karşıya gelirken ligde de Başakşehir, Galatasaray, Hatayspor, Trabzonspor ve Alanyaspor'a rakip, rakip olacak. Beşiktaş'ın zorlu fikstürü yirmi yedi Kasım'da Giresunspor önünde sonlanacak demiş. Gerçekten de birbirinden zor mücadeleler bekliyor siyah beyazları. Hem ligde hem de Şampiyonlar Ligi'nde iyi giden bir Beşiktaş var. Sergen Yalçın ve öğrencileri de bunu sürdürmek istiyorlar. Yine transfer haberleriyle devam edilmiş. Beşiktaş milli stoperin peşini bırakmıyor. Varsa yoksa Kaan Ayhan şeklinde başlık atılmış. Kara Kartal Sassuolo'nun inadını kırmaya çalışacak. yirmi altı yaşındaki stoper için zorunlu satın alma opsiyonunu kiralama teklifi yapılacak şeklinde. Wellington sınırda, yabancı kuralı nedeniyle Sambacı forvetle yollar ayrılabilir. Kısa kısa başlıklardan devam ediyorum. Başakşehir'e hazırlanıyor Beşiktaş. Beşiktaş'ta sakatların bir an önce e, takıma katılması için adeta seferberlik ilan edilirken sakatlığı geçmesine karşın tam hazır olmayan Alex Teixeira ekstra antrenmanlarla kendisini hazırlıyor. E, takım izinli olmasına rağmen Ümraniye'den e, çıkmayan Brezilyalı milli Brezilyalı e, milli ara sonrası Başakşehir maçında hazır olmayı hedefliyor. Alex'in e, bu azmi teknik heyeti umutlandırıyor.
Beşiktaş'ta son durum ne? Beşiktaş'ta üst üste yaşanan talihsiz sakatlıklar kadro sıkıntısı yaratmıştı. Süper Lig'deki Altay ve UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki Ajax karşılaşmalarına birçok yıldızından yoksun çıkan siyah beyazlar beklenmedik sonuçlar aldı. Milli aranın gelmesiyle Süper Lig'e verilen iki haftalık ara Kara Kartal'a ilaç gibi geldi. Milli ara döneminde sakatlıkların düzelmesi teknik direktör Sergen Yalçın'ın yüzünü güldürdü. Başakşehir maçıyla yeni bir başlangıç yapmaya amaçlayan siyah beyazlarda birçok yıldız kadroya geri dönecek. Beşiktaş'ta Miralem Pjanic, Cyle Larin, Atiba Hutchinson, Francisco Montero, Wellington, Rachid Ghezzal, Alex Teixeira, Necip Uysal ve Salih Uçan sakatlıklarını atlattı.
İyileşen isimler mutluluk yaratırken gözler N'Koudou ve Mehmet Topal'a çevrildi. İki futbolcudan N'Koudou'nun durumu belirsizliğini koruyor. Mehmet Topal'ın tedavisi devam ediyor. Orta sahanın önemli isimlerinden olan Miralem Pjanic sakatlığını atlatmış olmasına rağmen riske edilmeyecek. Teknik direktör Sergen Yalçın Başakşehir maçında tedbir amaçlı oynatmayacağı Boşnak Yıldızı Süper Lig'in onuncu haftasındaki Galatasaray derbisini hazırlıyor. Beşiktaş'tan Domagoj Vida kararı. Devre arası gelmeden transfer gündemine Kaan Ayhan'ı alan Beşiktaş iç transferde de düğmeye basacak. Siyah beyazlarda beşinci sezonunu yaşayan ve yıllar geçtikçe performansı daha da artan Domagoj Vida'nın takımda kalması için harekete geçildi. Siyah beyaz yönetim Hırvat stoperle sözleşme görüşmeleri için devre arasını beklemeyecek. Wellington, Vida, Montero, Serdar ve Kaan Ayhan ile stoper yapılanmasını sürdürmek isteyen yönetim bütün bu planlamayı devre arasında bitirmek istiyor. Vida, Beşiktaş'ta yeniden anlaşmak için üç buçuk milyon avro olan maaşından dokuz yüz bin avro feragat etmeye hazır ancak Başkan Ahmet Nur Çebi iki buçuk milyon avroyu da çok buluyor. Hırvat stopere iki yıllık ve sezon başına bir nokta yedi milyon avro garanti ücret önerilecek. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre siyah beyaz yönetim Vida'ya bu ücretin üstünde teklif gelmeyeceğinden emin olduğu için futbolcu ve menajerinin vereceği kararı bekliyor. Kartal Milli Yıldız'ın peşini bırakmıyor. Varsa yoksa Kaan Ayhan. Beşiktaş'ta Kaan Ayhan sevdası bitmek bilmiyor. Sezon başında İtalyan ekibi Sassuolo'da forma giyen milli stoper için uzun süren görüşmelerde bulunan siyah beyazlı kulüp devre arası transferi döneminde rotayı yeniden çizmeye çevirecek. Yaz başında Sassuolo yönetiminin inadını kıramayan Beşiktaşlı idareciler yirmi altı yaşındaki savunmacı konusunda tüm şartları zorlayacak. Siyah beyazlar bu transferde kaleyi içten vuracak. Babası Erol Ayhan ve yakın arkadaşı Kenan Karaman aracılığıyla Beşiktaş'a transfer olmaya olumlu baktığını bir kez daha ileten Kaan'dan Sassuolo cephesine ayrılma isteğini iletmesi istenecek. Sözleşmesi iki bin yirmi dörtte bitecek olan oyuncu için zorunlu satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulunulacak. Hem Kaan'ın ayrılık isteği hem zorunlu satın alma şartı nedeniyle İtalyanların inadını kırmayı planlayan siyah beyazların teklif edilecek rakam konusunda şimdiden hazırlıklara başladığı öğrenilirken bu rakamın beş altı milyon euro civarında olacağı dile getirildi. Öte yandan yaz döneminde özellikle Galatasaray'ın da araya girmesiyle oyuncu için yüksek fiyat çeken Sassuolo'lu yetkililerle yapılacak görüşmelerde Başkan Ahmet Nur Çebi'nin de bizzat bulunmayı planladığı belirtildi. Sassuolo'da bu sezon üç maçta doksan sekiz dakika sahada kalan Kaan'ı hala takımda tutmak isteyen İtalyan kulübünün düşüncesi değiştirilmeye çalışılacak. Daha önce Alman ekipleri Schalke, Frankfurt gibi kulüplerde de forma giyen Kaan, iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu başında Fortuna Düsseldorf'tan iki buçuk milyon euro bonservis bedeliyle Sassuolo'ya transfer olmuştu.
Beşiktaş'tan yirmi iki milyonluk Adem Ljajic kararı. Beşiktaş yönetimi gözden çıkarılan Sırp futbolcu Adem Ljajic'ten kurtulmak için her yolu deniyor. Siyah beyazlar şimdiye kadar gelen transfer teklifini reddeden Sırp Yıldız için devre arası neşteri vuracak. Takvimde yer alan habere göre tecrübeli orta saha oyuncusu Ocak ayında bir takımla anlaşmazsa siyah beyazlar sözleşmesini feshedecek. Ljajic Beşiktaş'tan bonuslarla birlikte yıllık dört nokta iki milyon euro kazanıyor. altı aylık maaşı ise iki nokta bir milyon euro. Kartal devre arasının son gününe kadar bir takımla anlaşmadığı takdirde yirmi iki milyon lirayı verip Sırp oyuncuyla vedalaşacak. iki bin on dokuz yılında transfer edilen ve sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Ljajic bu sezon hiçbir maçta görev almadı. Yönetim sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan oyuncuyu gönderip onun yerine transfer yapmayı planlıyor. Beşiktaş'ta Atiba Hutchinson için flash karar. Son üç sezondur futbolu bırakma eşiğinde olmasına rağmen her defasında sözleşmesi bir yıllığına uzatılan Kanadalı oyuncu artık hocalığa ısınıyor. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre Şubat ayında otuz dokuz yaşına girecek olan Atiba'nın önümüzdeki sezon teknik kadroda olması için teklif yapılacak. Yönetimin bu girişimine Kanadalı efsanenin de olumlu bakması bekleniyor. Atiba Hutchinson daha önce yaptığı açıklamada Beşiktaş'ta teknik adamlık fikrine sıcak baktığını belirterek zamanı geldiğinde masaya oturup ciddi bir şekilde bunu konuşmayı ben de isterim sözlerini kullanmıştı. Eşinin İstanbul'da uzun vadeli iş girişimlerinin ve çocuklarının İstanbul'a alışması sebebiyle Atiba'nın Türkiye'den ayrılmayı düşünmediği biliniyor. Yönetim Sergen Yalçın'la da görüştükten sonra Atiba'nın yardımcı antrenörlüğü için girişimde bulunacak. Beşiktaş'ın yıldızı Michy Batshuayi geri mi dönmek istiyor? İşte üç hedefi. Geçtiğimiz sezon hem Süper Lig hem de Ziraat Türkiye Kupası'nı müzesine götürerek çifte kupayla kapatan Beşiktaş bu sezonda mutlak şampiyonluk istiyor. Bu maksatla yaptığı transferlerle ses getiren siyah beyazlarda bu isimlerden olan Michy Batshuayi de takıma katıldığı günden bu yana yaptığı katkıyla göz dolduruyor. Siyah beyazların Premier Lig ekibi Chelsea'den kiralık olarak kadrosuna kattığı Belçikalı Yıldız çıktığı sekiz maçta üç gol bir de asist kaydetti. Ajans Spor'un haberine göre yirmi sekiz yaşındaki futbolcu Beşiktaş'taki üç hedefini de belirledi. İşte detaylar. İlk hedefi Beşiktaş ile şampiyonluk. Golcü futbolcunun kısa vadede gerçekleştirmek istediği hedefler ortaya çıktı. Michy Batshuayi öncelikle formasını giydiği Beşiktaş ile şampiyonluk yaşamak istiyor. İkinci hedefi ise Belçika'da bir numara olmak. Batshuayi Belçika milli takımında Romelu Lukaku, Benteke gibi isimlerle yarış içinde. Batshuayi milli takımda başarılı olmak ve ilk on birde düzenli oynamayı hedefliyor. Üçüncü hedefi ise Chelsea'ye dönmek. Belçika basını daha önce Michy Batshuayi'nin gerçekleştirmek istediği en önemli hedefin yeniden Chelsea forması giymek olduğunu yazmıştı. Daha önce Chelsea tarafından başka takımlara da kiralanan Michy bu hedefine sezon sonunda ulaşabilir. Peki Michy Batshuayi Beşiktaş'ta kalacak mı?
Golcü futbolcu ile Beşiktaş arasında şu anda sıcak bir ilişki var. Taraflar eğer memnun kalırsa Michy Batshuayi'nin yeniden kiralanması gündeme gelecek. Ancak şu an için bu konuda net bir açıklama yapılmıyor. Bu sezon Beşiktaş'a transfer olan Michy Batshuayi için Chelsea'ye sadece yüz elli bin euro kiralama bedeli ödendi. Belçikalı golcü ise üç milyon yüz altmış beş bin euro kazanacak.